Hiya! Dondurma almaya gitmek çok zevkli değil mi?
Evet, hem de çok.
Hatta dondurma yemekten bile çok zevkli. Ama yok ya, dondurma yemek daha zevkli. Dondurma çok güzel olduğu için o da.
Mutlaka.
Kukuli'yi neyle alıyorduk?
O da soru mu? Tabii ki muzlu.
Ve üstüne muz sosu.
Ve üstüne muz parçacıkları. <laughs>
Kukuli neden bizle gelmedi?
Kuyruğunu burkmuş, yürüyemiyormuş.
Allah Allah, o nasıl oluyor ki?
Kukuli ise her şey mümkün. Evet, işte dondurmanın önündeki en büyük engelle karşı karşıyayız.
Evet, elinden dondurmayı almak biraz zor ama o kadar olacak. Dondurma bu. Dondurmacı amca, merhaba. Bana şundan, bir de şundan, şundan ve bundan, şundan, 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 yok bundan, bundan, bundan.
Bir tek bundan yok desen daha kolaydı.
Kafasını karıştırdım. İyi izle. Of, çok güzel, çok güzel.
Bu kadar zor olmamalı ya. Sadece dondurma yiyeceğiz. Sadece dondurma derken hayatta yani ben her renkten bir tane istiyorum. 7 top. Teşekkürler.
Sana öğrettiklerimi hatırla.
Bana bir şey öğretmedin ki.
Doğru bak. Öğretmedim.
Aa. <laughs> Yakaladım, yaşasın.
Biz arkadaşımıza da dondurma alacağız. Her şey muzlu olsun. Hıa! İkinciler hep daha zordur.
Hızlı yürümeliyiz Minky. Hiç oyalanmadan, bir yere takılmadan. Dondurma erir yoksa. Aa, hoş değil mi o?
Evet o. Hadi hadi.
Ama düşüyor gibiydi sanki.
Ama dondurma eriyecek.
Ben hemen ağaçtan indiririm onu.
Vuf.
Ama bu yerinde durmuyor ki.
Hadi gidelim artık.
Bir dakika, şu dala uzanırsam...
O da sağlam.
Ay! A, o, a.
Değil.
O. Aa, erimiş.
Oo, bir daha almamız gerekecek. Yakala. Bir tane tam muzlu. Bu sefer çok daha iyiydi.
Hiçbir yere takılmadan yürümeliyiz Minky.
Eyvah, tüt tüt. Bir şeyler anlatmaya başlarsa eve yetişemeyiz.
Kukuli'ye dondurma götürüyoruz deriz. Dinlemez mi? Şu çalılıklara koş.
Gitti mi?
Orada olduğunuzu biliyorum. Şşş, size diyorum çalı kuşları. Hı? Aa, siz burada mıydınız? Ben de şu kuşlarla konuşuyordum.
Ne haber Düt Düt?
İyidir. Sizden?
İyi. Anlatacak bir şeyin yok mu yani?
Ha, var. İyi ki sordun. Biliyor musunuz, Maraş dondurması dünyaca ünlü bir dondurma. Lezzeti keçi sütünden geliyor. Bu süte önce sahlep, ardından şeker katılıyor. İçerisinde A, B, C, D ve E grubu vitaminleri ve kalsiyum, fosfor, magnezyum gibi mineraller bulunur. Sizi sıkmıyorum değil mi?
İyi tarafından bak. En azından Kukuli'nin yanına dönmeden önce eridi.
Çok özür dileriz. Yarın yine geleceğiz. O zaman devam ederiz. Üzülmesin adam şimdi. Vuf vuf. Hiç bakma.
Eyvah, toriki.
Tinky ve Minky, hoş da yaptıklarınızı...
Çocuklar, şeyi gördünüz mü? Aa.
Bunlar niye kovalıyor bizi?
Çok yaklaştılar. Eğer yakalanırsak dondurmayı asla ulaştıramayız.
Ayrılalım. Evde buluşuruz.
Atlattık.
Dondurma sağlam. İşte Kukuli dondurman. Dur dur getirdim. Hı? Kusura bakma Kukuli. Başaramadık.
Neden durmadınız? Toriki'nin söyleyeceği bir şey vardı. Benim de var ama uzun. Önce Toriki söylesin.
Hoş da ağaçtan indirmişsiniz. Ben de teşekkür etmek için size dondurma aldım. Bu galiba size ilk teşekkürüm. Çok garip bir his.
O Kukuli bak, muzlu da var. Al bakalım Kukuli.
Evet, herkes tamamsa anlatmaya başlıyorum.